Burdur Valisi Türker Öksüz, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı öncesi il ve ilçe milli eğitim yöneticileri ve okul müdürlerinin katılımıyla gerçekleşen eğitim değerlendirme toplantısına başkanlık yaptı. Vali Öksüz toplantıda yaptığı konuşmada eğitim birinci önceliğimiz olacak dedi. Burdur Valisi Türker Öksüz iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı öncesi il, ilçe milli eğitim yöneticileri ve okul müdürlerinin katılımıyla gerçekleşen eğitim değerlendirme toplantısına başkanlık yaptı. Toplantıda yaptığı konuşmada üzerinde durmamız, en çok önemsememiz gereken konuların başında eğitim geliyor diyen Vali Öksüz, yarınlarımızı emanet edeceğimiz çocuklarımızı, gençlerimizi yetiştiren ve istikbalimizi emanet ettiğimiz eğitim camiamızla yeni eğitim öğretim yılı öncesinde özellikle bir araya gelmek istedim. Burdur'u her alanda yukarılara taşımak için gayret göstereceğiz. Eğitim bunların içinde her zaman en başta gelen işimiz olacak. Bu zorlu görevde her zaman eğitim camiamıza destek olacağız. Burdur'un geçmişte eğitimde yakaladığı başarıyı yeni bir başarı hikayesiyle taçlandırmak istiyoruz. Eğitim ve öğretimde kalitenin artırılması ve akademik başarının daha yükseklere taşınması için bir eylem planı yaparak hızlı bir şekilde çalışmalara başlayacağız dedi.